Antalya'da elimde sadece bir kuruş ile dört farklı noktaya ulaşmam gerekiyor. İlk durağım Saat Kulesi, ardından Üçkapılar, sonra MarkAntalya ve finalde Land of Legends. Ama burada işler biraz daha farklı. Her durakta paramı katlayarak yoluma devam etmek zorundayım. Her gittiğimiz görev noktasında bir adet story çekip Instagram'a atmak zorundayız. Yani her adımda sadece kazanmakla kalmayıp anı da ölümsüzleştirmeliyiz. Her şeyi bu bir kuruştan elde edeceğim kazançlı olacak. Bu videoda Koray ile kıyasıya bir yarışa giriyoruz. Bakalım kim önce görevlerini tamamlayıp finale ulaşacak? O zaman oyun başlasın.
Arkadaşlar şimdi ben bu bir kuruşla neler yapabilirim hiç fikrim yok. Sağdaki soldaki insanları durdurmaya çalışacağım. Bakalım bir kuruş karşılığında bana ne verebilecekler.
Arkadaşlar şimdi ayrıldık. Ben bu bir kuruşla ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bunu hemen birisi takas yoluyla parayı yükseltmem gerekiyor. Gidelim. Girer misin bu şeye?
Tövbe estağfirullah.
Sana bir kuruş versem bunu bana beş lira yapar mısın? Bak ben bu beş lirayı katlaya katlaya durakları aşıp Land of Legends'a ulaşmam gerekiyor. üç saat içerisinde. beş lira yapacağım yani. Aynen tamam, bekliyorum. Tamam abi bir kuruşu direkt katladık, gel. Çok teşekkür ederim. beş liramızı aldık hemen konusu. Çok teşekkür ederim. İsim neydi? Hasan. Hasan. Çok teşekkür ederim Hasan. Hadi gidelim gidelim.
Simit mi yapsam? Ha? Bak şimdi. Çok güzel bir taktik. Simitçi abi eğer bana... Ya bir git şuradan ya. Bir git ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir kuruş karşılığında simit verirse o simiti çok güzel paraya satacağım. Dur bekle. Abi merhaba, kolay gelsin.
Gel canım.
Çok güzel bir strateji yapacağım şimdi.
Haber topa doğru bam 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 gidecek.
Abi bir yarışma yapıyoruz. Sana bir kuruş vereceğim, bana karşılığında ne verebilirsin?
Simit vereyim.
İyi olur.
Al.
Çok teşekkür ederim.
Canın sağ olsun.
Abi helal et. Görüşürüz, kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar öz kaynağımız var. Demirbaşımız elimizde. Simit ne kadar oldu şu an? Oğlum ekmek on lira oldu. Simit yirmi lira.
Abi sen kimsin?
Mertlia.
Mertlia. TikTok'ta görüyorum abi seni.
Abla merhaba. Kusura bakmayın rahatsız ederim. Oruçlu muydunuz? Yarışmadayız. Simidi satmam gerekiyor. Satamıyorum.
Biz yedik de.
Olsun yine yersiniz. Vallahi <laughs> rica ederim.
Gel gel. Hadi boş ver boş ver.
Abi çok teşekkür ederim ya. Sağ ol. Koray beş liraydı. Ben yirmi lira yaptım.
beş lirayı hızlı bir şekilde daha da katlamam lazım. Çünkü Mert'in aklında çok garip planlar var. Hızlıca gidelim. Ne yapabiliriz ya? Gerçekten hiç bilmiyorum şu an. Ne yapabiliriz? Fikir yok mu? Lanet olsun. Kamerada da fikir yok. beş liralık altın mı alsak acaba ya?
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Ama şu aksesuarcıdan bir şey alıp e, şey yapabiliriz. Onu birisine satabiliriz.
Merhaba. Bir YouTube videosundayız da bana beş liralık bir ürün verebilir misin? Yok mu? Tamam, kolay gelsin. Ne yazık ki yok. Çok kötü ya. beş lirayı çok hızlı katladık da şey yok. beş liraya bir şey yok. Keşke bir kuruşu on liraya yirmi liraya falan satsaydım. Şu an değerli aslında. Bir kuruş da bulunmuyor. Burada kırk liraya anahtarlık var ama verir mi acaba ya? Merhaba. Şimdi bir YouTube videosu çekiyoruz biz de. Ee, beş liram var ve bu parayı katlayarak bir son durağa ulaşmam lazım benim. beş liraya bana anahtarlık verebilir misin?
beş liraya anahtarlık verelim.
Ne verebilirsin peki?
Vallahi
Çakmak vesaire.
Şunlardan
Vallahi ama.
Evet. O beş lira
Onu, onu da tamam, teşekkür ederiz abi. O, onu satamayız. Buldum. Kalem yapalım. Kalem alalım abi. Marketçide kalem olur, gel. Abi selam. Ee, benim beş liram var, bir YouTube videosundayız biz. Kalemin var mı beş liraya? Yazan böyle bir kalemin varsa senden.
Kullanmanız için mi?
Kullanmak için değil abi. Onu alacağım ben, satacağım. Parayı katlayıp en son durağa yetişmem lazım. üç saat sınırım var.
Buyurun. Paraya da gerek yok. Onu da kullanabiliriz.
Vallahi. Hem beş liram da kalem oldu. Abi çok teşekkür ederim. İsim neydi?
Ben teşekkür ederim.
Kadir abi çok memnun oldum. Oğlum hem beş liram hem kalem oldu. Şu anda x iki kârdayım.
beş lira yapmamız gerekiyordu Saat Kulesi'nin oraya gitmek için. Şimdi Saat Kulesi'ne gidelim. Artık yirmi liramız var. Koş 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 koş.
Senin yirmi liran var.
Tokalar olur. Aa, benim yirmi liram var doğru, otuz liram yok. Pardon. Benim burada yirmi liraya alabileceğim bir şey var mı?
Hmm, var. Video çekiyorsun.
Evet, sizi göstermeyin, sıkıntı yok.
yirmi liraya.
<laughs> Aynen. yirmi liraya alıp böyle elli liraya satacağım bir şey lazım bana.
Tamam.
Ne olabilir? <laughs> Onu elli liraya satabilir miyim? <laughs>
Ee, toka olabilir mi?
Toka elli lira satabilir mi mesela ben yirmi liraya alsam?
Satarsınız. Yani o, o biraz da sizin potansiyelinize kalmış.
Ya da kolye, bileklik. Doğru, benim pazarlamama bağlı gerçi.
Aynen.
yüz liraya da veririm yani, ne olacak?
otuz ama yirmiye veririm.
on kuruştan gelebildim buraya, biliyor musunuz? on kuruşu verdim aldım, verdim aldım.
Şunu veririm.
Süper. Harika.
elliye satarsınız. Sanal da olur falan.
Süper. Tamam, ben bunu vereyim size yirmi liraya. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Hoşçakalın. İyi günler.
İyi günler. yirmi liraya çok güzel bir bileklik tarzında bir şey aldım, böyle altın gibi duruyor. Şu arkasında da yirmi lira yazıyor. Onu çıkartayım da sattığım kişi eski fiyatını görmesin. Oğlum bak, yirmi lirayı çıkardım, arkasından kırk lira diye bir etiket çıktı. Vay anasını.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, şimdi birinci istasyonumuza geldik arkadaşlar. Buraya gelene kadar on kuruştan yirmi liraya geldim. yirmi liraya da bunu aldım. Bunu da elli lira değerinde görüyorum ya da daha fazlası yüz lira. Bakalım bunu ne kadar satabileceğim. Daha fazla da satabilirim, belli olmaz. Evet, burada bu parayı katlamamız lazım. Buradan sonra ikinci istasyona geçmemiz lazım. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? Evet, lokasyon birde de story'mizi atalım. İlk o görevi tamamlayalım. Sonra bakalım para kazanabileceğiz mi? Hadi bakalım.
Bunu da paylaştık arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam. Dayılar almaz. Bu bayan bilekliği. Genç kız olması lazım. Ulan yine mi yanlış yatırım yaptık acaba arkadaşlar ya? Genç kız yok ortada.
Bu kalemi satabildiğim en yüksek fiyata satacağım. Ama bunun için bir genç arkadaş bulmam lazım ki çok kolay kazıklayabilmem gerekiyor.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Şu gelen abilere sorabilirim. Abi merhaba. Bir şey sorabilir miyim size? YouTube videosundayız da ben bu beş liralık kalemi satıp katlamaya çalışıyorum. Alır mısınız? Hayır. Direkt red cevap aldım. Adam dinlemedi bile. Anlatana kadar canım çıktı. Saat Kulesi'ne geldik. Şimdi burada story atmam gerekiyor benim. Kurallardan birisi buydu. Hemen story'mi çekeceğim şimdi. Gel. Selamünaleyküm. YouTube videosundayız biz de. Ee, bir kuruşla Land of Legends'a bilet almaya çalışıyoruz. Yani son durağımız orası. Oraya varmaya çalışıyoruz. Ee, bir beş liram bir de kalemim var. Sana bu kalemi satsam alır mısın? Yardımcı olur musun bana lütfen?
Alayım.
<laughs> Teşekkür ederim. Ne kadar alırsın peki? Yetişmem gerekiyor oraya. Valla. Abi sen cansın ya. Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
İsim neydi?
Fatih kardeşim.
Fatih abi çok memnun oldum. Ne burası?
Allah'ım. Kartimo Kafe. Buranın sahibiyim ben.
Kartımı. Valla.
Aynen. Şöyle dükkanı da çekebilirsin bak.
Arkadaşlar. Gel. Şu, şu dizayna bak. Buraya gelmeyi unutmayın sakın. elli lira ver. Toplam bakayım elli beş lira oldu. Abi çok teşekkür ederim. Dikkat edin kendine. Evet gidiyoruz. Abi Mert de gelmiş. Mert de gelmiş. Ulan ne ara geldi? Bakiye soracağız. Gelin bakiye soralım.
Elimde kalıyormuş bu.
Ne kadar oldu?
elli.
Ben marketten bedava kalem aldım, elli liraya sattım kalemi. elli beş liram var.
Ya <laughs> ya. Sen beni nereden buldun yine ya?
Kanka ne bileyim burada bağırıyorsun, yirmi liram var dedim, hemen kalemi elli liraya sattım ben de.
Ya bir git şuradan ya, bir git ya. Nereye sattın?
Orada şu galeta bilmem ne var, adam dükkanı da çektirdi.
Sağ ol, ben de gidiyorum.
<laughs> Hadi gidelim.
Ya bir git şuradan. Koray kaybol. Abi bileklik satıyoruz, alıyor musun? Çok güzel. Bunu size satayım mı teyzeciğim?
Selam.
Fark etmez.
Yok be yavrum be. Kıyamam ben sana. Sen sat sen.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, benim bunu şöyle düşünüyorum. Türklere satamayacak gibi hissediyorum. O yüzden yabancılara satmaya çalışacağım. İyi bir dolar verirlerse çok güzel kâr edebilirim. Şimdi çeviriyi açtım. Çok İngilizcem yok. Çeviriden göstereceğim. Bakalım satabilecek miyiz? Selam. Hello. Sorry. Three dollar. No no. Okay. No problem. Sorry.
Benim Türkçem var.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti gerçek.
Abi şimdi ben e, YouTube videosu çekiyorum ve on kuruştan en fazla ne kadar paraya gidebildim diye hedefliyorum.
O ne?
E, buraya kadar gelebildim. Bu kolyeyi aldım yirmi liraya. Bunu satmaya çalışıyorum en fazla ne kadar satabilirim diye. Benden alır mısın?
Yok, almam.
Anne benim keleşim nerede?
Gel, gel şöyle yürüyelim o zaman. Gel gel gel.
Ne alabilirim? Bence ışıklarda dükkandan bir şeyler alabilirim gibi geliyor. Sen ne düşünüyorsun kameraman? Alabilir miyiz? Çöpe çarptım. Buldum nasıl parayı katlayacağım ya. Birini bulup elli liraya bana üzerinden ne satarsın diye ondan onu almam gerekiyor. Ve elli liraya sattığı şeyi yüz lira yapmam gerekiyor benim acil bir şekilde. Vallahi bir şey yok. Tamam. <laughs> Tamam, çok teşekkür ederim. Önemli. Dikkat et kendine. Bu şekilde bu şekilde sonra sonra artık katlamaya çalışacağız. Mert çok farklı bir strateji izliyor. Bayağı bileklik almış kendisine. Ee, seyyar satıcı gibi <laughs> bileklik satıyor. Aslında mantıklı da.
Ulan ya bir bileklik aldım satamıyorum ya. Aa. Ee, bir challenge'ımız var. Bunu benden ne kadar satın alırsın? Bileklik.
Rengi iyi değil.
üç yüz beş yüz değil. elli yüz.
Evet ama güzel değil işte.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ee, görüyor musunuz bilmiyorum. O magnetçiden magnet alıp satmayı deneyeceğim turistlere. Ee, ama İngilizcem yok. Yani konuşunca heyecanlanıyorum. Aa dur bir dakika, çakmak. Merhaba. Burada da yok ne yazık ki. Bakacağız artık, bulacağız. Antalya'yı andıracak bir anahtarlık olsun turiste satabilir. Şu nasıl bu? Kameraman arkadaş. Güzel mi? Değil mi? Ne alabiliriz? elli beş liraya aldık. Abi çok teşekkür ederim sana.
Bir yemin gibi seni sevmek bozulmayan, bir çağlayan gözyaşlarım dindiremedim. Şimdi mevsim azan olmuş.
Gitti.
Allah kahretsin ya. Bir bilekliği satamadım ya. Ama satacağım. Hello. Sorry. Olacak galiba.
Okay.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. Thank, Thank you very much.
Bye.
<laughs> Bye.
Good luck.
Thank you. yüz lira yaptım lan. Woohoo! Woohoo! yüz lira. Vallahi yüz lira. Koray. Koray sen düşün hadi bakalım. yüz lira ulaşmış mıdır Koray?
Şimdi yüz lira değerinde bir anahtarlık aldık. Biz bunu yüz elli liraya satmamız gerekiyor. Ama sanırım satamayacağız. <laughs> Satabilecek miyiz? Bu şekilde oku, okutacağım arkadaşlar. Ben bunu söylerken dilim dolanır. Ee, yapacak bir şey yok. Lanet olsun, İngilizce öğrenmem gerekiyor acilen. Yok, bekle şimdi ayarlayacağım. Orada morlu birisini gördüm ve o turist gibi. Ee, ben ona satabileceğime inanıyorum. Ee, bunu yüz liraya bile satsam benim için kar elli, yani kırk beş lira ekstra kâra geçmiş oluyorum. Üçüncü durağıma gidebileceğim. Yani MarkAntalya durağına gidebileceğim arkadaşlar. O yüzden hemen hızlı bir şekilde şurada gördüğünüz morlu kadının yanına gideceğim. Ve ondan rica edeceğim. No? Okay.
İngilizce olmayınca bu kadar oluyor ya. Nasıl yapacağız oğlum bunu ya? Çok zor. Türkiye satalım bari. Çok teşekkürler. Herkesin çok işi var ama boş boş geziyorlar, ben anlamadım. Gel turistlere soracağız. Okay, thank you. Full emekli adamlar oturup döner yiyor. Ben nasıl oraya anahtarlık satayım? Şu oturan abiye sorabilirim ama. Videosu çekiyorum da bir kuruşla başladım. Onu tamamlayıp Belek'e gitmem gerekiyor son durağa. Ee, bunu satmam gerekiyor da alır mıydınız diye soracaktım. No. Bilmiyorum, Mert de buraya gelmedi. Ee, bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Alacaklarını düşünmüyorum. Bu tamamıyla yaptığımız bir aptallıktan ibaretti.
Ay yıldızlı olabilir.
Matrenişka yine bu da.
Tamam. Olabilir. Şöyle vereyim.
Ben geldim. yüz lira satamıyorum amına koyayım. Kilitlendim.
<laughs> Bu ne oğlum, üzerine ne var?
Üçkapılar.
Üçkapılar değil bu, side var.
Ne sikeyim seni? Nasıl satacağım bunu?
yüz lira çıkardı. Dedim bu bir dolar değerinde dedim. yüz lirayı verdi bana.
Dolandırdı. <laughs> Dolandırmış.
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar Kralı.
Kanka ben bunu hangi turiste göstersem böyle yapıyor. Şu turistlere soracağım. Bu adamın yanında karısı güzel, onu hava atmak için alabilir. Uh, you do video?
Okay.
This is challenge.
Okay.
Thank you. Thank you.
Thank you. Okay. Bye bye.
Bye bye. Sattım. Çok güzel sattım. Şimdi buna elli lira eklemem gerekiyor hızlı bir şekilde.
Evet, yetmiş lira lazım. yüz liraya satacağım o yüzden. Yapmaya çalışıyorum.
Tamam.
Şimdi şöyle bir paket aldım.
Tamam.
Elimde de şu an şöyle bir sermayem kaldı.
Evet abi.
Bunun içinde bir şey var. İçinde ne olduğunu bilmeden elli liraya satın alır mısın? Ama işine yarayacak bir şey yani, kullanır kullanabilirsin.
Almazsam ne olacak?
Almazsan başka birisine satmaya çalışacağım ama alırsan çok güzel olur benim için. Bir üst seviyeye geçeceğim çünkü.
İban vermen lazım abi o zaman.
Nakit almam lazım.
Nakitim hiç yok.
Vallahi.
Vallahi hiç yok.
İban verirsem atacak mısın?
Atayım abi.
İban verirsem yetmiş lira at bana.
altmış atarım.
Ha, yetmiş at. Bir şey diyeyim mi? yetmiş olursa tam tamamlayacağım. O yüzden sana hani almazsın diye elli dedim.
Senin canın sağ olsun abi.
Adamsın. Şunu koydum. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çocuğa banka hesabımı açacağım diye banka hesabımı bloke ettim. Şöyle de bir sıkıntı var, ben parayı çekemeyebilirim. Tamamdır arkadaşlar, çektim ve parayı bütünledim. Şu an tam yüz elli T L'miz var. Ve artık üçüncü lokasyona gitme hakkını kazandık. MarkAntalya'ya gidiyoruz. Hadi.
Bana on lira değerinde bileklik vermen lazım. Var mı?
On lira.
Evet. Şu parayı katlayabileyim.
Matreniçka vereceğim sana.
Hı?
Matreniçka. Şey yapıyorsun ya.
Aha.
Matreniçka. Az önceki arkadaşına da bundan ver. O da geldi.
Ciddi misin? Ulan nasıl satacak acaba? Daha demin ki arkadaşıma da bundan vermiş.
Neyi almayayım?
Valla. Abi çok teşekkür ederim ya.
Tamam hadi bakalım.
Bunu paketleme şansımız var mı? Yapacağız ya. Valla var ya artık çıkmaza girdim. Mert büyük ihtimalle geçti bile MarkAntalya tarafına var ya.
Zamanımız çok az. O yüzden MarkAntalya'ya yetişmemiz lazım. Çünkü yetişemezsek, zamanı da ayarlayamazsak Land of Legends'e yetişemeyeceğiz. Ve MarkAntalya bana uzak. Ah! Benim.
Hala satamadım ya. Mert onu sattıysa gitti demektir bu. Ve zaman daralıyor. Şeyinizi böldüm ama bir yarışmadayım. Ve benim bunu elli liraya satıp bir an önce Lele'ye yetişmem gerekiyor. Bunu ben elli liraya alıp bilek. Gerçekten mi? Ya. İban da olur. Tek yüz elli lira. elli lira dijital, yüz lira fiziksel elimizde. Artık bir sonraki durağa geçebilirim. İsimler neydi bu arada?
Zeynep.
Zeynep.
Şevval.
Şey var. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hadi gidelim Üçkapılar story'mizi atalım, sonrasında da MarkAntalya'ya.
Çok az kaldı MarkAntalya'ya. Geldik sayılır. Hemen şurada. Uh, öldüm lan. Ah, acaba şu an Koray ne yapıyor? Hiçbir bilgim yok. Acaba MarkAntalya'ya geldi mi?
Arkadaşlar toplam paramız şu anda iki yüz lira oldu. Şu şekilde. Ee, bu yolda normal yüz elli idi. iki yüze katlamak için bir tane kahve aldım, onu da yetmiş liraya sattım. Yani yirmi liraya kahve alıp yetmiş liraya sattım. Ne oldu? Toplam iki yüz lira param oldu. Şimdi MarkAntalya'da geldik. Son durağımız. Şimdi bir planım var. Otostop çekip Landof'a gideceğim. Orada bu parayı hediyelik alıp turistlerle katlayacağım. Sonrasında bilet paramı çıkaracağım. Direkt dolar bazlı çalışacağım artık. İnşallah otostop çekebilirim çünkü zamanım gerçekten az kaldı. on dört on üç.
MarkAntalya'da herhangi bir yüzde yüzlük e, para birimi tamamlamaya gerek yok. Buradaki görevimiz sadece fotoğrafımızı çekip Instagram'a story atmak. Bu görevi de tamamladıktan sonra Land of Legends'e gitmeye hak kazanıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Herhangi bir para harcamadan gitmem gerekiyor. Yani otobüstür, arabadır, taksi, hiçbir şey para vermeden bedavaya gitmem gerekiyor. Ondan dolayı ondan dolayı ya otostop çekeceğiz, ya rica edeceğiz, ya işte otobüse bineceğiz, rica edeceğiz, ya da birisinin kartını bastıracağız. Bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Mücadeleye devam. Hadi bakalım burada story'mizi atalım o zaman. Sonra Land of Legends'e.
Hadi çıkalım bakalım. Buradan çeksek gidebilir miyiz?
Deneyeceğiz. Gel. Şimdi geldik. Burada otostop çekeceğiz. Alan çok büyük. Göster böyle. Yolu göster ha. Alan çok büyük. Hemen otostop'u çekeceğiz. iki yüz lira paramız var hala. Herhangi bir takas yapmadık. Herhangi bir şey yapmadık. Buradan doğru Land of Legends'a.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu bu arada ve e, üçte Land of Legends'te olmam gerekiyor. Ondan dolayı yarım saatte oraya varsam diyorum. Tabii bir de otostop sıkıntısı var. Ben otostop çekmeyi düşünüyorum. Ee, otostoplara bakalım duracaklar mı? Eğer yani şu yarım saatte durduramazsam gerçekten ben de kaybedeceğim. O zaman gidip bir deneyelim arkadaşlar, bakalım neler olacak. Yarım saatim kaldı, yetişmem lazım.
Sıkıntı yok. Yanlış yerde duruyoruz galiba. Yapacak bir şey yok artık.
Artık ülkenin şartlarından dolayı da kimse böyle sap bir erkeği almaz yani arabasına. Ben öyle düşünüyorum. Kamyoncu dayı geçiyor, alacak mı? Dayı sen... Eyvallah dayı, sağ ol. Selam veriyor da olmuyor. Biri durdu lan, biri durdu, biri durdu, biri durdu. Abi selamünaleyküm.
Selamlar.
Abi ben e, Land of Legends'a gideceğim de e, bu güzergah oraya gidiyor. Gidiyor musun?
Vallahi Belek tarafına gideceğim, otele gideceğim. Bir ufak işim var ama o tarafa kadar atarım. Çok da yakınlaşamam ama söyleyeyim.
Ama yakınlara atıversen beni ya, çok iyi olur. Tamam. Bu arada bir arkadaşım daha var, sorun olur mu? Gelebilir mi?
Sıkıntı yok, atlayın.
Tamam. Çok
Hey sen! Abone olmayı unutma. Kim bilir belki bir sonraki videoda benimle yarışır ve kazanan sen olursun.
Kardeşim, seni böyle bırakayım, içeri girmeyeyim ben.
Abi çok teşekkür ederim. Ta önüne kadar getirdin. Çok sağ ol.
Kazanırsan ne mutlu bana.
Hakkını helal et.
İnanıyorum, helal olsun.
Kendine çok iyi bak. Videoyu da izle bu arada. Kanalın ismini verdim sana.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Görüşürüz. Arkadaşlar Land of Legends'tayız ve buraya ulaşmayı başardık artık. Böyle gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Land of Legends'tayız. Koray'ı bir arayayım bakayım. Koray ne yapıyor acaba? Ben kazandım diyebiliriz artık ya. Bu oyun burada biter arkadaşlar. Hemen Koray'ı arıyorum.
Alo.
Koray senden ses yok, soluk yok. Neredesin? Hiç de aramıyorsun.
Birader beni kaçırdılar, böbreklerimi alıyorlar. <laughs>
<laughs> Harbiden ne, ne yaptın?
Yok yok.
Böbreklerini mi satmaya karar verdin?
Kanka otostop yok, imkansız, imkanı yok. Duramadı yani, kimse durmadı.
Gerçekten mi? Hiç kimse durmadı mı kamyoncu falan?
Evet kaldım ben yani, otobüs bileti bakıyorum ama bir türlü gelemiyorum, zaten saatte doldu sanırım.
Hayda. Ben var ya son iki dakika kala falan yetiştim. Yani e, otostopu da çektim.
Aha.
Bir kişi... Lan ne oluyor? Müzik çalıyor.
O ne lan arkamdaki?
Bilmiyorum kanka.
Ha.
Bana özel yapılıyor. Sen karıştırma. Bana özel yapılıyor.
Aha.
Ee, ilk- ben iki dakika yetiştim. Otostop'u da çektim. Bu oyun burada biter kardeşim. Ben kazandım.
Ben gelmiyorum o zaman. Kazandığım parayla kendime yiyecek alıyorum.
Gelme. Neyle? Kazan parayla mı?
Kazandığım parayla kendime yiyecek alıyorum.
İyi hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.
Biraz buraları gezelim arkadaşlar. Oyunda kazandık artık. Bu arada Antalya yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın. Çok güzel bir yer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Harika bir video oldu. Daha fazla bu tarz konseptli bir videolar istiyorsanız, artı Koray'ın da videoda olmasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.